Eğitim sistemi Türkiye'de iyi kötü tartışılan bir durumu olabiliyor. Düzeltilmesi gerekebilir, müfredat tartışmalı ama tartışılmaması gereken tek şey şu. İyi insan yetiştirmemiz gerekiyor. Buna bir empati gösterebilmek, bu önemli bir şey. Bunu öğrendiği zaman o zaman bir sürü bir şey çözülecek zaten. Ve dediğim gibi ben de bir baba olarak zaten ben diyorum ben kızımın etrafında iyi insanlar olmasını istiyorum ya. Macenta Yayıncılık olarak yaklaşık 18 yıldır Türkiye'de yabancı dil alanında faaliyet gösteriyoruz. Birçok uluslararası firmanın bünyesinde veya temsilcisi olarak Türkiye'de faaliyet gösterdik. Yaklaşık son 8 yıldır özellikle kendi içeriklerimizi üretmek ve tabii ki gelişen dünyanın ihtiyaçlarından dolayı da daha dijital tarafta üretim yapmaya ağırlık verdiğimiz bir sürece girmiştik. Buradaki aslında birinci amacımız da Türkiye yabancı dil eğitimi alanında daha çok yabancı yayın evlerinin ve eğitim firmalarının kontrolü altında bir yer diyebiliriz aslında. Ya biz dedik ki burası sadece tüketen bir yer değil ve burada çok iyi akademisyenler de var, çok iyi yazılımcılar da var. Ve biz bunca yıllık birikimimizle beraber aslında biz daha iyi, daha efektif şeyler yapabiliriz'e inandığımız için burada tamamen Türkiye'deki yabancı dil eğitimindeki akademisyenler ve yazılımlarla beraber projeler geliştirmeye başladık. Son projemiz de yaklaşık 1,5 yıldır üzerinde çalıştığımız bir projeydi, 1,5-2 yıldır. Birleşmiş Milletler Sürdürülebilirlik Hedefleri temelli bir online İngilizce eğitim platformu hazırladık. Buradaki aslında amacımız da birazcık şöyle bir şeydi. Yabancı dil eğitim sürecinin sadece yabancı dil öğrenmekle değil, aslında bunun biraz da başka bir faydaya da dönüşebilmesini sağlamaktı. Bunun için de Birleşmiş Milletler Sürdürülebilirlik Hedeflerini müfredatın odağına koyarak çocukların İngilizcelerini geliştirirken açlık, nitelikli eğitim, toplumsal cinsiyet eşitliği, iklim krizi gibi hepimizin bildiği aslında Birleşmiş Milletler'in 17 hedefinin her birisi sürdürülebilir olarak her sene öğrenebilecekleri ama bunları öğrenirken de yabancı dillerini global uluslararası müfredat paralelinde geliştirebilecekleri bir program hazırladık. Bu programla beraber de 2024 yılında önce İngiltere'deki BETT Organizasyonunda finalist olduk. Şimdi yakın zamanda yaklaşık bir ay önce aldığımız bir haberle de British Council'ın İngiltere'de Eltons olarak olan yabancı dil eğitiminin gelişimi, buna katkı sunan hem metodolojik hem içerik olarak projelerle ilgili yaptığı yarışmada inovasyon tarafında finalist olduk. Sadece yabancı dil konuşan çocuklar değil, iyi çocuklar da yetişsin istiyoruz. Yani iyi İngilizce konuşan ve iyi olan çocuklar yetişsin istediğimiz için ki 9-10 yaşlarından başlayıp da biz bunları öğretebilirsek bir 15 yıl sonrasında bütün bu çocuklar bir yerlere geldiğinde ne kadar çok çocukta bir farkındalık yaratırsak hem iyi İngilizce konuşan ama hem de farkındalığı yüksek çocuklar yetişmesini amaçladığımız bir proje bizim THE Globals adını verdiğimiz bu son projemiz. Bu şu anda kurum bazlı kullanılan bir ürün. Yabancı dil eğitim veren kurumlar kullanıyor. Şimdi tabii bu aldığımız ödüllerin uluslararası alandaki dikkat çekmesiyle beraber de aslında diğer büyük bir amacımız da birçok dünyanın ülkesinde bunun bir şekilde distribütörlük veya başka türlü business modellerle beraber aslında diğer ülkelerde yayılması. Yani Türkiye'de üretilen bir içeriğin artık uluslararası arenada da kullanılması. Bununla ilgili görüşmelerimiz de halen devam ediyor. İnşallah ona dair de olumlu görüşmelerimiz olacak. Türkiye'de halihazırda kullanan 100 binden fazla çocuk halihazırda var ki henüz daha bu yıl şimdi resmi lansmanını yapacak olmamıza rağmen. Kurumlarda kullanılan hem hibrit bir yapıya uygun hazırladığımız bir ürün ya da sadece eve gittiklerinde İngilizcelerini tekrar etmek için de yaptıkları bir ürün. Uluslararası İngilizce müfredatına paralel yaptığımızdan dolayı da bütün kaynaklarla paralel gidebilen, çocukların her türlü İngilizcelerini kendi seviyelerine göre tekrar edebilmeleri imkanı veren bir platform. Bu sürecin sadece öğrenci için bir öğrenme süreci olmasın, öğretmen için de bir öğrenme süreci olsun fikrimiz vardı. Çünkü buradaki bütün konular, evet çocuklar İngilizcelerini geliştiriyor, tekrar ediyor. Evet öğretmenler derste ders anlatıyor ama burada daha önce de söylediğim gibi Birleşmiş Milletler Sürdürülebilirlik Hedeflerini baz almamızdan dolayı öğretmen için de bir süreç oluyor. Öğretmenlere bunlarla ilgili eğitimlerimiz oluyor, workshoplarımız oluyor. Hangi konu nasıl anlatılacak veya nasıl kullanılacak programlarla ilgili olup aslında kullanan kurumlara bütün bir yıl boyunca da ciddi bir hem metodolojik hem de pedagojik anlamda destek verdiğimiz bir süreçle ilerliyor. Biz evet bu çocuklara hep bir şey öğretmeye çalışıyoruz. Ama bu sürecin sadece işte çarpım tablosunu öğrenmek veya işte tarih öğrenmek veya coğrafya öğrenmek, yani bunu da şu empatiyle yapmaya çalışıyoruz. Ben de bir kız çocuk babasıyım.
Ve bir yerden sonra aslında 15 yaşında bir kızım var. Ben şunu fark ettim. Benim için kızımın sosyal çevresi, arkadaşları, bunlar önemli. Ve bu önemi ben o çocukların sadece akademik başarılı olmalarına göre değerlendirmiyorum. Ve benim bir anne baba olarak istediğim şey şu. Benim çocuğumun iyi arkadaşları olsun. Duyarlı arkadaşları olsun. Ona bir kız olduğu için başka bir cinsin, karşı cinsin saygı gösterebiliyor olması lazım. Önceliklerimin bu olduğunu hissettiğim bir yerde biz de bizim yapabileceğimiz şey eğitimse biz aslında o eğitim modelinin içerisinde olabildiğince bunu yerleştirmeye çalışıyoruz. Aslında herkesin de kendi yaptığı işi aynı empatiyle yapması gerekiyor. Tabii ki de teknolojinin getirdiği yapay zeka gibi birçok yeniliği biz de hali hazırda platformlarımızda kullanıyoruz. Ama biz işin biraz daha böyle bu yeniliklere bu kadar peşinde koşarken temel ihtiyaçlardan vazgeçmememiz gerektiğini de düşünüyoruz. Ve işin temeline geldiğimizde de dil öğrenimi de evet okuma, dinleme, konuşma, yazma. Zaten 4 temel beceri geliştirdiğinizde zaten İngilizcenizi geliştiriyorsunuz. Biz bunu daha efektif hale getirelim. Etrafımızda ne kadar iyi insan olursa zaten süreç kendi içinde otomatikman düzelen bir yere gelecek.